Arkadaşlar, gelelim şimdi o büyük soruyu cevaplamaya. Dyson'ımı neden sattım? Dyson'ımı satacağımı söylediğimden beri iki ayrı türde mesaj alıyorum. Biri asla satmamam gerektiğini söyleyen mesajlar, diğeri de neden sattığımı soran mesajlar. Şimdi ikisini size birleştirerek neden satmanın benim için en mantıklısı olduğunu söyleyeceğim. Ben Dyson Airwrap'imi üniversite yıllarında aldım ve üniversite yıllarında ve üniversiteden mezun olduktan sonra aşırı çok kullandım. Saçımla çok iyi anlaşıyordu. Saçımı bir maşa yapıyordum, beni 2-3 gün götürüyordu. Ama sonra hayatıma bir şey girdi. O da Dyson Airstrait. Dyson Airstrait aldıktan sonra Dyson Airwrap'i hiç kullanmadığımı fark ettim. Sonra dedim ki kullanayım, o kadar para verdim çünkü. O zamandan beri de ne zaman saçımı Dyson'lasam inanılmaz elektrikleniyor ama inanılmaz ve her başlığı. Fön başlığı, işte ince maşa başlığı, kalın maşa başlığı, tarama başlığı, elektrik alma başlığı, hepsinde günün sonunda benim saçlarım hepsinde inanılmaz kabarıp elektrikleniyordu. Oturdum, araştırmalara başladım. TikTok'ta aklınıza gelebilecek tüm Dyson videolarını izledim. Az ısıyla yaptım, çok ısıyla yaptım, yüksek fanda yaptım, düşük fanda yaptım. Öncesinde köpükledim, köpükleyip maşaladıktan sonra bigudiledim, spreyledim. Aklınıza gelebilecek her şey yaptım. Ben sonuç alamadım. Yani saçım her seferinde kabarıp elektriklendi. Bazen bir şey olmayınca inat etmemek gerekiyor. Olmayınca olmuyor.